Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün 11 Aralık 2022. Bugün kısaca BIST 100'e değinip hisselere bakıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Şöyle BIST 100'e bakalım. Haftalıktaki durum benim için hala geçerli. Yani bir geri çekilme olma ihtimali hala var. Günlükte bir geri çekilme yaşadı. Şöyle bakacak olursak şu seviyelerin altına sarktı ve yukarıya tekrar döndü. Şu seviyelerden bakacak olursak %7,5'luk bir düşüş var. Sonra toparlayıp tekrar yukarı dönüyor. Haftalıkta bir düzeltme geldiğini söyleyemeyiz. Şu şekilde bir şey olması lazım. Kırmızı yakması gerekiyor. Şöyle bakacak olursak RSI'de artık tepelerde bu seviyelerden dönme ihtimali var ama nereden döneceğini kestirmek zor. Belki bu seviyelere, bu seviyelere gidip kırmızı yakacak ama haftalıktaki görüntü çok enteresan. Sürekli yeşil yeşil gidiyoruz ama bir sorun yok. Şu an elinde hissesi olanların hala tutması gereken bir durumdayız. Çünkü şu seviyeler kırılmadı. Bu seviyelerin üstündeyiz. O yüzden tedirgin olacak bir durum yok. Sadece yeni alımlar için biraz daha şu haftalık beni biraz ürkütüyor. Onun dışında pazartesi salı incelenmelidir. Pazartesi salı belki alıcıyla karşılaşacak, tekrar aşağı salacaklar. Ona da dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden kritik haftalardayız. Şu an yönü tahmin etmek çok zor. Adım adım takip edilmeli. Sadece önemli seviyeler var. Şu an takip edeceğimiz seviyeler şu seviye ve şu seviye. Eğer 5100 seviyesi tekrar yukarı kırılıyorsa bir sıkıntı yok, yolumuza devam ediyoruz demek. Üstünde kapanışların gelmesi gerekiyor. Şu seviyenin altında da kapattığımız zaman, bir haftadır bunu söylüyorum zaten, trend bozulmuş oluyor. Artık bir düzeltme başladı demektir. Bu şekilde. Şimdi geçelim hisselerimize. Şöyle Molde Türkiye'ye bakalım. Şu seviyelerde söylemiştim. Bir fincan kulp formasyonu var diye. O fincan kulp formasyonu gerçekleşti. Bu seviyenin üstüne attık. Şu an kırılım gerçekleşti. O yüzden şu seviyeler artık bizim için destek görevi görecek. Buraya gelecek geri çekilmeler normaldir. Geri çekilmelerde alım yönünde bakılabilir. Sonra ben kademeli olarak 38 seviyelerine gitmesini beklerim. Tek şeyimiz şu seviyenin kırılmaması. Bu seviye kırılmadığı sürece ben 38 seviyelerine gitmesini beklerim. Şöyle Gerel'e geçelim. Gerel'de bir kırılım vardı. Şu seviyenin üstüne tutunmaya çalışıyor. Şu iki seviye, bu seviyenin kırılmayıp bu seviyenin kırılması gerekiyor. Dediğim gibi şuradaki 9.18 seviyesi kırıldığında 8.50'lere bir geri çekilme bekleyebiliriz. Onun dışında yön yukarıdır. Şu seviye kırıldıktan sonra şu seviye bizim için önemli. Sonra 13.22'leri bekleyebiliriz. Şöyle gelelim performansına bakacak olursak, yıllık performansına. Şu seviyelerden bakacak olursak öyle aman aman bir yükseliş yok. Yeni başlamış hatana. O yüzden ben daha gidecek yolunun olduğunu düşünüyorum. O yüzden kademeli olarak 13.22'lere gitmesini beklerim ben. Şöyle makineye bakalım. Yükseliş devam ediyor. 27.54 kırılmadığı sürece bir sıkıntı gözükmüyor. Buradan bir geri çekilme yaşıyor. Şu seviyenin altında kapatmıyor ama üstüne atmayı başarıyor. Bu seviyenin üstünde kaldığı sürece ben 35 seviyelerini beklerim. Şu seviyenin üstüne de gün kapattıktan sonra 29.50-29.60 seviyesinin üstüne gün kapattığı sürece 35 seviyelerini hedefleyeceğini düşünüyorum.
Dediğim gibi şu an takip edilecek seviye 27.54. Onun dışında bir sıkıntı gözükmüyor. Yönümüz yukarı, trendde bir bozulma yok. Şöyle Çelebi Hava Servisine şuradaki kırılımdan dolayı bakmıştık. Yükselişine devam ediyor şu an. Şu seviyelerden bakacak olursak %14'lük bir getiri sağladı. Hedeflerimiz 900 seviyeleri. Kademeli olarak bu seviyelere gitmesini beklerim ben. Geri çekilmelerde ilk olarak şu seviye takip edilebilir. Şu seviyelerin altında gün kapatmaması gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntı yok. Adım adım ben 900'lere gideceğini düşünüyorum. Bilici yatırımla şöyle buradaki trendi kırıyor. Sonra şu seviyenin üstüne çıkıyor. Artık yön yukarı. Yani söyleyecek bir şey yok fazla. 21 Temmuz'daki 28 Temmuz'daki özür dilerim seviyesini kırıyor. Şu an daha yeni başlıyoruz gibi bir şey. Sonra yükselişini sergiliyor. Bir geri çekilme, retest bu seviyenin üstünde kalıyor. Mükemmel. Hem buradan şu seviyelerde zaten alım veriyor. Sonra devam ediyor. Şu seviyede almayanlar için bir daha alım veriyor. Devam ediyor yoluna. Sonra geri çekilme, burada tekrar alım veriyor. Yani hisse bence çok güzel hareket ediyor. Alamadıysan bir geri çekilme yapıyor. Burada al diyor. Şimdi devam ediyor yoluna. Kademeli olarak 23.97 24 seviyelerine gideceğini düşünüyorum ben. Şöyle Merit'e bakacak olursak buralarda da bir kırılım söz konusuydu. Şu seviyenin üstünde tutunmaya çalışıyor. Bu seviyenin üstünde durduğu sürece ben 55-88'lere kademeli olarak gitmesini beklerim. Şöyle geçelim DESA'ya. DESA'da da kırılım vardı. Sonra yoluna devam ediyor. Şu çizginin üstünde durduğu sürece ben 85-86 seviyelerini hedeflerim. Dediğim gibi düşen trendi kırıyor. Şu çizginin üstünde olumsuz hiçbir görüntü yok. Şu seviyelere gitmesini beklerim ben. Osman'a gelelim. Osman'da de bir şöyle bakacak olursanız bir kulbu tamamlıyor. Sonra bu seviyenin üstüne atıyor. Dediğim gibi adım adım 71 seviyelerine gitmesini beklerim ben. Şu seviyeler bizim için ilk destek noktaları. Bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Onun dışında yönümüz yukarıdır. Şöyle Demisaş'a bakalım. Demisaş'ta da bir trend kırılımı gelmesi gerekiyor. Şu seviyelerin kırılımının ardından ben 14-15 seviyelerine gitmesini beklerim. 7.60'larda bizim için destek noktalarıdır. Şöyle Reysaş'a geçelim. Trend kırılımı var. Şu seviyelerin üstünde gün kapandıktan sonra ben bu seviyelerin gelmesini beklerim. 30-31 seviyelerin. Eğer buradan gelecek geri çekilmede 21 ve 19 seviyeleri bizim için önemli seviyeler. Bu iki seviyenin kırılmaması gerekiyor. Alcatel'e bakalım. Alcatel'de de şöyle bir üçgenimiz vardı. Bu üçgenin altına kırıyor. Şimdi tekrar üstüne atmaya çalışıyor. Eğer üstüne atarsa ben 108 seviyelerinin gelmesini beklerim. 108 seviyeleri kırılınca da yeni hedefler çizelim. Şöyle şuradan da bakacak olursak şu seviyelerden 154 seviyelerini beklerim ben. Quagr'a bakalım. Quagr'da da şu seviyede bir trend kırılımı geliyor. Sonra yoluna devam ediyor. Ben 87 seviyelerinin kademeli olarak gelmesini beklerim. Geri çekilmelerde 63-64 seviyeleri ve şu seviyenin takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu seviyelere bir geri çekilme olabilir. Sonra tekrar yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle Eplas'a geçelim. Eplas'ta da aynı hareketleri tekrarlıyor. Yükseliş, geri çekilme, yükseliş, geri çekilme. Şu an bu çizginin de üstüne atıyor. Bizim için olumlu bir hareket. Dediğim gibi 73-36 seviyelerine gitmesini beklerim. Bakalım buralardan nasıl tepki alacak. Bu şekilde şöyle Adel'e geçelim. Adel'de de şuradaki gelen kırılımın ardından yükseliş devam ediyor. Ve bakacak olursak 96-50 seviyelerine gitmesini beklerim ben kademeli olarak. Bir geri çekilme yaşamış. Şu seviyeler bizim için önemli seviyeler. Dediğim gibi bu seviyelerin altında gün kapatmadığı sürece yönümüz yukarıdır. Dediğim gibi BIST 100'ü inceliyoruz ama BIST 100'de tabi BIST 100'deki hisselerden para çıkışı olduğunda yan kağıtlara da etkisi oluyor. Ama yükselmemiş, kaliteli, kırılım olan hisselere baktığınız zaman çok böyle BIST 100'ü takip etmenize de gerek yok. Tabi illaki etkileniyorlar. Hepsi etkileniyor. Tüm piyasa etkileniyor. Arada nadir etkilenmeyenler ama dediğim gibi hisse satın alıyorsunuz. O yüzden daha iyi, daha ucuz hisseler satın aldığımızda bir nebze olsa daha az etkileniyor ve geri çekilmeler de ona göre oluyor. Mesela şişmiş, çok yükselmiş hisseler BIST 100'deki geri çekilmeyle birlikte bir anda düşebiliyorlar. O yüzden hisse seçiminde biraz daha dikkatli olmak gerekiyor dediğim gibi. Şöyle Akçansa Çimento'ya bakalım. Şu seviyelerin kırılması gerekiyor. Kırıldıktan sonra ben 83 seviyelerini hedeflerim. Şu seviye bizim için destek noktasıdır. 59.40'ın üstüne attığı zaman da rahatlarız ve dediğim gibi şuradaki kırılımda da 83'leri bekleriz. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. RSI de aşağı gelmiş artık. Yönünü yukarı çevirirse güzel yükselişler geleceğini düşünüyorum ben. Aztek'e geçelim. Aztek'te de şu seviyenin altında gün kapatması bizim için olumsuz. Pazartesi bakalım bu seviyenin üstüne atması gerekiyor tekrar. Eğer atamıyorsa ben bu seviyelere bir geri çekilme beklerim. Geri çekilme geldikten sonra yoluna devam eder. Sonra da kademeli olarak 49.50'lere gitmesini beklerim ben. Dardanel Önentaş'a bakalım. Burada da şu seviyelere bir geri çekilme yaşıyor. Sonra ben bu seviyenin tekrar üstüne atmasını beklerim. Bu seviyelerin üstünde eğer kalıcılık sağlarsa zaten fincan kulp formasyonu olacak. Şöyle bakacak olursak şöyle bir geri çekilme, tekrar yükseliş. Bu seviyelerin üstünde kaldığı sürece 10.35'leri beklerim ben. Geri çekilmelerde de 5.58 takip edilmeli. Bu seviyenin kırılmaması gerekiyor. Eğer kırılırsa olumsuza döndük demektir. Şöyle geçelim Federal Mogul İzmit Piston'a. Bunda da aynı şekilde fincan kulbunu tamamlayacak belki de. Bu seviyenin kırılımı bizim için önemli. Ondan sonra bu seviyelerin üstüne gün kapatmasını bekleyeceğiz. Şu seviyenin üstüne atarsa bizim için çok daha iyi, rahatlamış oluruz. Kademeli olarak 323'ler gelir eğer bu seviyenin üstünde kalıcılık sağlarsak biz. Şöyle Edata'ya geçelim. Edata'da aynı şu çizgisine retest yapıyor. Şöyle 3 gündür bir düşüş yapıyor. Bu çizgisinden desteğini bulup tekrar yukarı gidiyor. Dediğim gibi hedefler 41.80'ler. Şu seviye kırılmadığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Trend yukarı, yönümüz yukarı. 41-42 seviyelerini beklerim ben. Şöyle Fonet'e geçelim. Fonet'te de bu çizginin altında gün kapatıyor ama tekrar üstüne atıyor. Bir gün kapatıp fake bir harekette tekrar üstüne atıyor. Şu seviyelerin üstünde fiyatlandığım sürece ben kademeli olarak 24-25'lerin geleceğini düşünüyorum. Bir sıkıntı gözükmüyor dediğim gibi. Egeen yeni ekledim bunu. Çünkü burada da bir düşen trend kırılımı var. O yüzden listeme ekledim. Şöyle bakacak olursak yeni hedeflerimiz şu seviyeler. Ben adım adım bu seviyelere gitmesini beklerim. Orge'ye geçelim. Orge'de de aynı şekilde bir kırılım var. Görüyorsunuz burada düşen trendi kırıyor ve ben 37-34 seviyelerine, sonra 40 seviyelerine gitmesini beklerim Orge'de. Geri çekilmede şu seviyeler takip edilmeli. Bu seviyenin altına gün kapatmadığı sürece 37-34'lere gitmesini beklerim ben. Geçelim Bakab'a. Bakab'da da dediğim gibi şurada Kırılımını gerçekleştiriyor. Şu seviyeler destek olarak önümüze çıkıyor şu an. Bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Kırılmadığı sürece de 73-75'lerin geleceğini düşünüyorum ben kademeli olarak. Turex'e geçelim. Turex'te de aynı durum var. Kırılım burada geliyor. Şu seviyeler destek görevi görüyor. Şu seviyenin de kırılımının ardından ben 25 seviyelerini beklerim. Hiçbir bozulma yok. Adım adım hedeflerine gidiyor. ATEX'e geçelim. ATEX'te de hedefine ulaştık demiştim. Şu seviyelerden alım için bakılabilirdi. Geçen hafta söylemiştim hisseyi. %45'lik bir yükseliş sergiledi. Şimdi geri çekilme yaşıyor. Eğer 97 seviyesinin üstüne atarsa yeni hedefleri belirleriz. Bakacak olursak burada da bir düşen kırılım var. Düşen trendi kırıyor. Olumlu bir hareket. Eğer şu çizginin de üstüne atarsa yeni hedeflerimizi çizeriz. Bu şekilde Petkim'e geçelim. Petkim'de de üçgenin kırılımının ardından bir yükseliş sergiliyordu. Şu seviyeler bizim için önemli. Tekrar üstüne atması gerekiyor. Üstüne attığı zaman ben 23 seviyelerini beklerim. Bir geri çekilme yaşamış. Şimdi bu geri çekilmenin ardından tekrar bu seviyelerin üstüne atmasını bekleriz biz. Sonra kademeli olarak 23 seviyelerine gideceğini düşünüyorum ben. Jansa'ya geçelim. Jansa'da da geri çekilme çok güzel bir yerden dönüyor. 125 seviyesinden dönüyor. Şöyle bakacak olursak tam şu seviyelerden dönüyor. O yüzden çok güzel. Buradan tekrar yukarı yönelmesini beklerim ben. Bakalım nasıl bir yol izleyecek. Eğer şu seviyenin üstüne atıp bu seviyelerde kalıcılık sağlayıp 160 seviyesinde üstüne atabilirsek 223'ün geleceğini düşünüyorum ben. Şu iki seviye bizim için önemli. Çok güzel tepkisini de alıyor zaten. Şöyle bakacak olursak dokunduğu yerden %7,5'luk bir yükseliş sergiliyor. Güzel alım yeriydi. Alım fırsatıydı bence 125 seviyeleri. Şöyle geçelim Tuğçeli'ye. Tuğçelik'te yükselişimiz geliyor. Hedefe çok yakın bir yerden tekrar dönüyor. Şu seviyeler bizim için önemli. Bu seviyelerin kırılmaması gerekiyor. Onun dışında bakalım nasıl bir yol izleyecek. Zaten hedefimize gelmiş. O yüzden yani şu kadarlık bir şey kalmış. Şuradan bakacak olursak %2,5'luk bir şey kalmış. Belki buradan geri çekilme yaşayıp tekrar 48-50'lere gidebilir. Bakalım şu seviyeler kırılmaması gerekiyor. 36-37 seviyeleri. Yunsa'ya geçelim. Yunsa'da da bir yükseliş vardı. Şu seviyenin altında kalması bizim için olumsuz. O yüzden 86-15'in üstüne tekrar atması gerekiyor. Sonra 112'leri bekleriz. Dediğim gibi şu an düzeltmesini yaptı. Bir kırılım gelmesi gerekiyor. Bakalım o kırılım gelecek mi? Geldikten sonra 112'leri hedefleriz. Sayas'a geçelim. Sayas'ta da şu seviyeler önemliydi. Şu seviyeler de bizim için önemli. 36 seviyelerin destek görmesini beklerim ben. Bu seviyelerin üstünde tutunduğu sürece 46-22'lere gitmesini beklerim ben. Aşağı tarafta da 36, 33 ve 30 seviyeleri bizim için önemli. Vestel'e geçelim. Vestel'de de şu şekilde bir yükselişimiz var. Geri çekilme. Eğer buradan yoluna devam edecek olursa 80 seviyelerini beklerim ben. 80-90 seviyelerini. Şu an yoluna devam edecek gibi gözüküyor. Geri çekilmesini tamamladı. Alım fırsatını verdi. Şimdi tekrar yoluna devam edecek. 80-90 seviyelerini beklerim ben Vestel'de. Art bilişime gelelim. Şu şekilde bakacak olursak burada bir kanal var. Şöyle. Bunu kırıyor ve kanala doğru bir geri çekilme. Ben yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Kademeli olarak 15 seviyelerine gitmesini beklerim. Bir sıkıntı gözükmüyor. Alım fırsatını da veriyor bu geri çekilmede. Tepkisini alıp yoluna devam edecektir. İlk olarak 12.90'lar sonra da 15 seviyelerine gitmesini beklerim ben Art yazılımla. Bugünkü videom buraya kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.